Arkadaşlar gelin sizlerle beraber iPhone on yedi Pro Max'teki Siri'yi deneyeceğiz. Bakalım işe yarıyor mu? Yeni güncellemeye beraber işe yaramıyor mu? Onu test edelim bakalım. Şöyle bir yaptık. Evet. Hey Siri, Tyrese Gibson kaç yaşında? Birazdan bulur. Birazdan bulur. İnternet galiba şey. Bir daha. Hey Siri, Mel Gibson kaç yaşında? Bu arada bu aktif olurken size diğer iPhone on yedi Pro, iPhone on yedi Air'i de göstereyim şöyle. Aynısı buna benziyor. Hay aksi. Bir de iPhone Air var. Harika görünüyor. iPhone on yedi. on altıdan pek bir farkı yok ama yani işlemci olarak da aynı, tasarım olarak da aynı. Bir şey bulamadı. Neyse deneyelim bakalım. Hey Siri, Mel Gibson kaç yaşında? Bulamadı. Bulamadı. Bakalım iPhone on yedi Pro'da işe yarıyor mu? Pro Max'e denedik, işe yaramadı. Hey Siri, Vin Diesel kaç yaşında? Hey Siri, how is old Vin Diesel? Hey Siri, how old is Vin Diesel? elli sekiz yaşında. Peki. Hey Siri, how old is Tyrese Gibson? kırk altı yaşında. Bir de Hey Siri, how old is Dwayne Johnson? elli, elli üç yaşındaymış. Peki. Hey Siri, how old is Michelle Rodriguez? Hey Siri, how old is Michelle Rodriguez? Hızlı ve Öfkeli'nin Letty'si, kırk yedi yaşında. Hızlı ve Öfkeli'nin Letty Ortiz'i. Hızlı ve Öfkeli'nin Luke Hobbs'ını şey yaptık. Dominic Toretto'yu şey yaptık. Başka? Şöyle. Hey Siri, how old is Alan Ritchson? Hey Siri, how old is Alan Ritchson?
Adamım gelmiş benim.
I found this on the web. İyiyim abi. Siri deniyordum da Siri deneme videosu iPhone on yedi Pro Max'i.
Se- seni bekliyorduk.
Bir dakika. Hey Siri, how old is Mel Gibson? Sen bulana kadar, sen bulana kadar. Öğlen olur vallahi billah. Neyse. Hey Siri, how old is Dwayne Johnson? Bunda İngilizce şey var. Bir de şuna deneyelim bakalım. Hey Siri, how old is Michelle Rodriguez?
Bunda olmuyor. Ama en azından size Siri'nin ne kadar işe yarayıp yaramadığını size bu telefon videosunda gösterdik. Umarım keyifli izler, beğenirsiniz. Gerçekten harika olmuş. Bu iPhone on yedi Pro ve diğer iPhone on yedi tanıtılan o seriler hakkında, iPhone yedi Pro, iPhone Air ve bu iPhone on yedi hakkında düşüneceğiniz yorumlarınızı neler aşağıya yazın. Şöyle göstereyim size de ona göre siz yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın.